Kuyruğu Yoklar Ailesi uçmayı nasıl öğrendi? Cesaret, Geliştiren Değerler Eğitimi, Sabri Ülker Vakfı Yayınları. Sağlığa zarar vermeyen gıda mürekkebi ile basılmıştır. Kuyruğu Yoklar ailesi nehir kenarında bir ormanda yaşıyordu. Diğer yeşil ağaç kurbağaları gibi gündüz uyuyor, gece besleniyorlardı. Uyumak için seçtikleri yer serin, karanlık ve nemliydi. Altın Göz bu ailenin bir bireyiydi. Tüm küçük kurbağalar gibi o da tırmanmayı, zıplamayı çok seviyordu. Arkadaşlarıyla en uzağa kim zıplayacak oyunu oynamaya, ağaçtan ağaca uçarcasına atlamaya bayılırdı. Altın Göz yarışmalarda çoğunlukla arkadaşlarından daha başarılıydı. Bazen de yarışmaları arkadaşları kazanıyordu. Ebeveynleri Altın Göz'e uçarken bacaklarını ve parmaklarını arasındaki perdeyi nasıl kullanması gerektiğini öğretmişti. Babası Üzümgöz, "Bak evladım, uçarken inişini yavaşlatmak istediğinde ayaklarının arasındaki perdeyi bir paraşüt gibi kullanmalısın. Bunun için ayak parmaklarını açarak arasındaki ağları genişlet. Böylelikle vücut yüzeyin neredeyse iki katına çıkar. Bu söylediklerimi uygulaman için birlikte bir deneme yapalım," dedi. Üzümgöz ve Altın Göz bir ağacın dalında uçma denemesi yapmaya hazırlanıyordu. Üzümgöz, "Şimdi derin bir nefes al. Kendini güçlü ve özgür hissedeceksin. Söylediklerimi unutma," dedi. İkisi de ince ve uzun bacakları üzerinde yaylanarak uçtu. Üzümgöz tam 12 metre havada süzülüp bir ağacın geniş yapraklarına inmişti. Gözleri merakla Altın Göz'ü aradı. Küçük kurbağa 5 metre uçabilmişti. Bu da onun yaşına göre müthiş bir uçuştu. Üzümgöz yine uçarak Altın Göz'ün yanına geldi. Onu tebrik etti. "Bir sonraki denememizde sana uçacağın yönü ayarlamayı öğreteceğim," dedi. Altın Göz kendi kendine denemeler yapıyor, tırmanma, atlama ve uçmadaki becerilerini genişletiyordu. Ormanın içi tehlikelerle doluydu. Kurbağalarla beslenen kertenkelelere, yılanlara, balıkçıl kuşlarına karşı dikkatli olmak zorundaydılar. Altın Göz parlak kocaman gözleriyle her yöne bakabilmeyi ve etrafındaki kolaçan etmeyi öğrenmişti. Ormanda kurbağaları avlayan bir kertenkelenin hikayesi yayılıyordu. Altın Göz ve diğer küçük kurbağaların aileleri endişeliydiler. Çünkü bu kertenkele oyun oynarken dikkatsiz küçük kurbağaları ve bazı tombul yetişkin kurbağaları yutuveriyormuş. Ormanda bu kertenkelenin uçabildiği, kendini çok iyi saklayabildiği ve ortama göre renk değişebildiği söylentileri yayılmıştı. Bu söylentiler kurbağa ailesinin korkusunu daha da çok artırmıştı. Kimse çocukların tek başına dışarı çıkmasına izin vermiyordu.
Altın Göz kendini ve diğer kurbağalı kertenkelelerden nasıl koruyacağını bilmiyordu. Gerçekten bu kertenkele ortama göre renk mi değiştirebiliyordu? Uçabiliyor muydu? Altın Göz gözleri bir misket gibi döndürerek bunları düşünüp durdu. Altın Göz düşüncelere dalmışken kendisine gittikçe yaklaşan tehlikeden habersiz yaklaşmakta olan tehlike neydi? Dalların, yaprakların arasında saklanan, usul usul kendine yaklaşmış olan kertenkele birdenbire göz göze geldi. Altın Göz korkudan adeta kanı dondu. Ne yapacağına çok hızlı karar vermeliydi. Yoksa kertenkele kendisini hüp diye mideye indirecekti. Kertenkele, "Oo, avcuma düştün, artık kaçamazsın," dedi. Diliyle saldırıya geçecekti ki Altın Göz babası Üzümgöz'ün derslerini hatırladı. Yaylanarak öyle bir zıpladı ki kertenkelenin dili Altın Göz'ü yakalamak yerine boşlukta kaldı. Altın Göz metrelerce yukarı zıpladı. Sonra ağaçtan ağaca. O zamana kadar yaptığı en uzun uçuşunu yaptı. Kaç metre mi? Tam 12,5 metre. Altın Göz zıplaya uça ailesinin yanına gitti. Başından geçenleri, kertenkeleden nasıl kurtulduğunu anlattı. Annesi ve babası sevgiyle ona o kadar sıkı sarıldılar ki Altın Göz'ün gözleri bir balon gibi büyüdü. Bir orman efsanesi daha yıkılmıştı. Kertenkele ağaca tırmanabiliyor, kendini gizleyebiliyordu ama uçamıyordu. Uçabilen türleri varsa da en azından bu ormanda yaşamıyordu. Bu olaydan sonra Altın Göz kendilerini savunmak için bir fikir olduğunu söyledi. Önce küçük kurbağaları topladı, takımlar kurdu. Bu takımlara isimler verdi. Mancınıklar, fırlayan oklar, roketler, gülleler, zıpzıplar. Altın Göz, Üzüm Gözü'nden de onlara yardım etmesini istedi. Altın Göz ve Üzüm Göz takımlara ayrılmış kurbağaların başına geçti. Altın Göz kısa bir konuşma yaptı. Kurbağalar, kardeşlerim, biri size kurbağalar bunu yapamaz derse yapabiliriz deyin. Eğer ben ve babam yapabiliyorsak siz de yapabilirsiniz. İlk başta zorlanacaksınız, düşeceksiniz, acı çekeceksiniz. Vazgeçmeyin, yeniden deneyin. Başaracağız. Kertenkelelerin atıştırmaları olmayacağız, dedi. Konuşması o kadar güçlü vırakladı ki ormanın en uzak köşesinden bile duyuldu. Hemen ardından tüm kurbağalar çalışmaya başladılar. Dallara tutunamayıp düşen ama vazgeçmeyen kurbağalar. İlk zıplayışında, atlayışında başarılı olup hedef büyütenler, uçmayı deneyenler azimle, sabırla çalıştılar. Çok zaman geçmemişti ki iki kertenkele yeniden ortaya çıktı.
Altın Göz ve onunla birlikte oynayan mancınıklara doğru yaklaşmaktaydı. "Oo, bugün menüde oldukça iyi bir sürü küçük kurbağa var. Yut yut bitmez," dedi kendi kendine. İyice sokuldu. Tam diliyle bir kurbağayı yakalayacaktı ki bir komut duyuldu. "Haydi zıpla!" Tüm kurbağalar öyle bir zıpladı ki kertenkele bu sefer kurbağalar yerine bir meyve dikenini yakaladı. Canı öyle yandı ki kaçarken kuyruğunu bile unuttu. Kertenkele kaçınca kurbağalar daha da çok güven geldi. Ağaçların tepelerine kadar zıplamayı öğrendiler. Bunu yalnızca güveni olduğu için değil, eğlenceli buldukları için de yaptılar. Nehir kenarına gidip suya atlamak da onlar için başka bir eğlenceydi. Altın Göz ve arkadaşları kertenkeleden nasıl korunacaklarını artık biliyorlardı. Çünkü onlar korkudan dona kalıp kertenkeleye yiyecek olmaktansa büyük cesaret örneği sergileyerek vazgeçmemeyi ve sorunlar karşısında çözüm üretmeyi öğrendiler.